Merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuz kütle merkezi. Eğer tork konusunu bilmiyorsanız hemen tork konusunu öğrenin. Daha sonra kütle merkezi konusuna çalışın. Çünkü çok fazla bir konu anlatmayacağız size. Tork konusunda bildiklerinizin üzerine ilave bilgiler ekleyeceğiz. Kanalımızı takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de açıklamalar kısmında konunun PDF'i ve soruları var. Çıktısını alıp takip ederseniz sizler için çok faydalı olur diyelim. Başlayalım kütle merkezine. Ne demek kütle merkezi arkadaşlar? Şöyle neydi belirsiz bir cisim varsa arkadaşlar, ne olduğunu bilmediğiniz bir cismin, bu cismin şurasında bir M1 kütlesi, şurasında bir M2 kütlesi, şurasında bir M3 kütlesi varsa bu kütlelerin kesiştiği bir nokta vardır. O noktaya biz kütle merkezi deriz. Kütlelerin kesiştiği noktaya biz kütle merkezi deriz. Peki nasıl buluruz kütle merkezini? Tork ile buluruz. Mesela şöyle bir cisim verilmişse bize, tork konusunda size anlatmıştık. Şöyle 4 bölmeli bir çubuk. Çubuğun şurasına biz F kuvveti uygulamışsak, çubuğun şurasından da 3F kuvveti uygulamışsak, bu kuvvetlerin kesişim noktası neresidir arkadaşlar? Büyük olana daha yakın şu noktada bir yerden artık 4F kuvveti varmış gibi düşünürüz. F çarpı 3, 1, 2, 3, 3F çarpı 1 eşit ise buradadır bunların kesiştiği noktalar arkadaşlar. Şimdi yani kütle merkezini bulurken de M1, M2, M3'ün kütle merkezini bulurken de bu kuralı uygulayacağız biz. Eğer isterseniz gerek yok ama kitaplarda formül de verirler. İşte şurayı bir koordinat ekseni gibi düşünürsek x ekseni, y ekseni. Kütle merkezinin x ekseni koordinatını bulmak için M1 çarpı x1 artı M2 çarpı x2 artı M3 çarpı x3 kaç tane kütle varsa bölü M1 artı M2 artı M3 şeklinde formülü vardır bunun. Bunu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde y ekseni koordinatlarını da M1 Y1 artı M2 Y2 artı M3 Y3 bölü M1 artı M2 artı M3 şeklinde y ekseni koordinatlarını bulabilirsiniz ama buna çok fazla gerek yok. Çünkü tork prensibiyle sorularımızı daha kolay çözeceğiz. Birazdan örnek üzerinde gösteririz. İlk anlatmak istediğimiz şey bu. İkinci anlatmak istediğimiz olay arkadaşlar, mesela şöyle bir küremiz, Destek üzerine koyduğum zaman ben, eğer bu burada dengede duruyorsa arkadaşlar, bu sistemin kütle merkezi nerededir diye sorulursa size çizdiğim mavi çizginin üzerindedir. Peki bunun net kütle merkezini bulabilir miyim? Hayır, ama kütle merkezi şu mavi çizginin üzerinde, şu noktada, şu noktada, şu noktada, herhangi bir noktada olabilir. Aynı şekilde cismi bir iple astığımız zaman arkadaşlar, cismi herhangi bir çubuk olsun, çubuğu şöyle bir çubuk, çubuğu iple astığım zaman bu şekilde dengede duruyorsa bunun kütle merkezi hangi noktadadır derseniz, bakın şunun tam orta noktası demiyorsunuz. Şu mavi ile çizdiğim çizginin üzerinde herhangi bir noktadadır. Net olarak nasıl bulabiliriz kütle merkezini? Bu iki cisimde destek ve iple astığımda da ayrı ayrı iki noktadan asarım. O iki ipin ve desteğin doğrultusunun geçtiği noktada kütle merkezi vardır diyoruz. Şimdi detayları sorular üzerinde görelim ama görmeden önce bir detayımız daha var. O detayımız da arkadaşlar şu. Bazen biz size kütle merkezi diyeceğiz. Bazen ağırlık merkezi diyeceğiz. Bunlar arasında fark var mı acaba? Kütle merkezi, ağırlık merkezi. Bildiğiniz gibi kütle M, ağırlık ise mg ile ifade edilir arkadaşlar. Neden kütle merkezi diyoruz? Neden ağırlık merkezi diyoruz? Ağırlık merkezi yer çekimi ivmesinin olmadığı bir ortamda ağırlık merkezinden, yani ağırlıktan söz edemeyeceğimiz için o yüzden kütle merkezi kullanılır genellikle. Ama ağırlık merkezi de kullandığımız yerler olacak. Bir detay daha var bunlarla ilgili. ÖSYM bunu sordu daha önce. Çok yüksek bir gökdelenin arkadaşlar kütle ve ağırlık merkezi aynı noktada mı acaba? Şöyle dikdörtgen şeklinde bir gökdelen. Bunun kütle merkezi köşegenlerinin kesişim noktasındadır. Kütle merkezi arkadaşlar. Yani tam orta noktasında bunun kütle merkezi vardır. H, H. Peki bunun ağırlık merkezi hangi noktadadır arkadaşlar? 12. sınıf öğrencileri için bunu biliyorlardır. Ağırlık merkezi yerçekim ivmesi arkadaşlar. Gravitasyon M bölü R kare ile ifade edilir. Dünyanın kütlesi. Yani R arttıkça çekim ivmesi azalır. Yani yükseklere çıkıldıkça G azalır. O yüzden çok yüksek bir gökdelenin şurasının ağırlığını mg, burasının ağırlığını da mg dersem buradaki çekim ivmesi daha az olacağı için arkadaşlar kütle merkezi büyük olana daha yakın olacağı için şu ağırlık merkezi kütle merkezinin altındadır. Burası kütle merkezi, burası da ağırlık merkezi olur. Yani kütle merkezi ile ağırlık merkezi aslında aynı şeyler. Yer çekimi ivmesinin olmadığı yerde ağırlıktan söz edemeyeceğimiz için genellikle kütle merkezi kullanılır. Çok yüksek gökdelenlerde yer çekimi ivmesi yükseklere çıkıldıkça azalacağından ağırlık azalır. Bu yüzden kütle merkezinin altındadır ağırlık merkezi diyelim. Şimdi sorular üzerinde görelim. İlk örneğimiz eş bölmeli levha B noktasından asılınca şekil 1'deki, C noktasından asılınca şekil 2'deki gibi dengede kalıyor. Levhanın kütle merkezi nerededir diye sormuş bize. Arkadaşlar yapmamız gereken kütle merkezi bir cismi bir iple ya da destek üzerine koyduğumuzda dengedeyse ipin doğrultusu kütle merkezinden geçer. Yani şurada kütle merkezi K, M ya da P noktasından biridir. C noktasından iple astığımda da şu şekilde dengede kalıyorsa yani N, M ve L noktasından biridir. İkisinde de ip doğrultusunun geçtiği noktadır kütle merkezi. Yani M noktasıdır diyoruz. Kütle merkezinden en çok karşılaşacağınız soru tipi. 3-4 soruyla bunu pekiştireceğiz sizlerle. İlk örneğimiz 30 gram, 20 gram, 10 gram olan kütleler şekildeki gibi konuluyor. Kütle merkezinin koordinatı yani x, y koordinatını istemiş bizden. Arkadaşlar yapmanız gereken önce şu kütleleri bir birleştirin. Şu şekilde birleştirdiğim zaman kütleleri benim kütle merkezim çizdiğim bu yeşil üçgenin içindedir. M1 30 gram, M2 20 gram ve M3 10 gram. Şimdi arkadaşlarım genellikle bu tip sorularda en düşükten başlayın. En düşük ikisinden 20 ile 10'dan. 20 ve 10'un kütle merkezi nerededir acaba? Yani hani kuvvet örneğini vermiştim ya, kuvvetin kesiştiği nokta neresidir? Yani kütlenin kesiştiği nokta. Yapmanız gereken çok basit. Öyle bir nokta seçeceksiniz ki torkları eşit olacak. Yani şu nokta. Bakın 2 çarpı 20 40, 1, 2, 3, 4 çarpı 10 40. İşte torklarının eşit olduğu noktadır kütle merkezi. Artık 20 ve 10 yok. Buradan ikisinin toplamı yani 30 gram var. Şimdi elimde iki kütle kaldı. Bu iki kütlenin kütle merkezi 30 gram burada, 30 gram burada, tam ortalarındadır.
30 çarpı 2 60, 30 çarpı 2 60. Yani kütle merkezimiz buradadır. Artık buradan 60 gram vardır. Bunlar gider. Peki bunun koordinatı nedir? X ekseni koordinatı 3, Y ekseni koordinatı da 3. Yani cevabımız 3, 3 diyoruz. Sıradaki örneğimiz M, 4M, 4M ve 12M kütlelerinden oluşan şekildeki sistemde kütle merkezinin yerini. Arkadaşlar yapmanız gereken önce bunları birleştirmek. Şu dörtgenin içinde bir noktada kütle merkezimiz. Nerededir? Genellikle en küçük ikisinden. Hangi ikisinden başlayayım? İstediğinizden başlayın. Ben şu ikisinden başladım. 4M ile 4M eşit olduğu için tam ortalarından 8M var arkadaşlar. Şuradan 8M. Artık bu 4M'ler yok. Sonra 4M ile 8M'e baktım. Bu ikisi şu siyah çizginin üzerinde bir noktada. Hangi noktada? Torkları eşit olacak. 8 kere 1 8, 4 kere 2 8. Yani artık buradan 4M ve 8M gidiyor, 12M var. Elimde artık 2 tane kütle kaldı. 12M ile 12M. Bu ikisinin kütle merkezi kütleler eşit olduğu için tam orta noktasından artık 24M var. Yani bu sistemin kütle merkezi bu noktada diyoruz. Artık hızlanalım. Şekildeki koordinat sisteminde M, 4M, 10M olan kütlelerin kütle merkezinin koordinatlarını sormuş. Hemen önce bu kütleleri birleştiriyorum. Bunları çok dikkatli birleştirin arkadaşlar. Bu sistemi kaydırdığınız zaman yaptığınız her şey gider. M ve 4M ne demiştik? En küçük ikisinden başlayın demiştik. M ve 4M 1, 2, 3, 4, 5 birim aralığı arkadaşlar 4'e 1 şeklinde ayrılacak. 1, 2, 3, 4 çarpı M 1 çarpı 4M eşit. Artık buradan 5M var. M ve 4M gitti. Şimdi elimde 10M ve 5M var. Bu ikisinin kütle merkezi 1'e 2 olacak. Yani 1'e 2, yani şu noktadan 15M olacak kütle merkezimiz bu noktada. Peki bunun X ve Y koordinatları nedir arkadaşlar? 0'dır X koordinatı, Y koordinatı da 1, 2 birim 2'dir. 0'a 2 diyoruz. Sıradaki örneğimiz 4 tane kütle M, 2M, 9M, 12M'in kütle merkezi hangi noktadadır? Arkadaşlar artık uzun uzun dörtgen oluşturmayacağım. Diyeceğim ki en küçük ikisi M ve 2M. Buradan M var, buradan 2M var. Bu ikisinin kütle merkezi 1'e 2 olacak şuradan. Artık buradan 3M var. Bunlar gitti. Şimdi 3M ile 9M'in kütle merkezi hangi noktada arkadaşlar? 1'e 3 olacak. 3 kere 3 9, 1 kere 9 9. Yani şuradan 12M var. Artık 9'da 3'te gitti.
Elimde iki kütle kaldı. 12M'e 12M. O da tam şu nokta orta noktalarında olur. Yani kütle merkezi hangi noktadadır? B noktasındadır diyoruz. Sıradaki örneğimiz tersten sorulan sorular her zaman zordur arkadaşlar. Her zaman kütleleri verip kütle merkezini soruyordu. Bu sefer de kütleyi vermemiş. Yani bir tanesinin kütlesi 2M ise kütle merkezi K noktası ise M2 ve M3'ü sormuş bize. Yapmamız gereken ne? Önce şu sistemi, üçgeni bir oluşturalım arkadaşlar. Yani kütleler şu üçgen üzerindedir. Şimdi burada not var bir tane. Çok dikkatli dinleyin. Yazdırmayacağım ben de ama siz bilin bu notu. Notumuz şu. Arkadaşlar, eğer kütle merkezi K noktası ise M2'ye baktığım zaman ben M2 ile K'nın birleştiren doğrunun üzerindedir M1 ile M3'ün kütle merkezi. Tekrar ediyorum bakın. M2 ve K bu ikisini birleştiren doğru üzerinde olmak zorunda M1 ile M3'ün kütle merkezi. Bu uzaklık bu uzaklığa eşit ise burası 2M ise burası da 2M'dir. Ve artık buradan 4M vardır. Bunlar gider. Şimdi işim çok kolay. 4M ile M2'nin kesiştiği nokta K noktasıysa K noktasına göre alacağım tork eşit olacak. 4M çarpı 2 1 çarpı 8M'e eşittir. O yüzden cevabımız M2 eşittir 8M, M3 eşittir 4M değil 2M olur ve sorum biter. Ve videomun son sorusu arkadaşlar. Kütle merkezinin ilk videosunun son sorusu. İkinci videoda size türdeş cisimleri öğreteceğim ve türdeş cisimlere temel oluşturacak bir soru ile bitiriyoruz. Ağırlığı önemsiz çubuğa etkiyen şekildeki kuvvetlerin bileşkesinin nerede olacağını bulunuz. Şekle bakıyorum. Birimler, birim uzunluklar net olmadığı için, yani benim işimi kolaylaştıracak derecede olmadığı için ne yapıyorum? Torkla yapalım soruyu. Bir nokta seçin rastgele. Şu noktayı seçtim ben. Bu noktanın nerede olduğunu arıyorsunuz. O yüzden K'ya uzaklığına bu noktanın X dedim. Ve bu noktaya göre kuvvetlerin kesiştiği bu noktaya göre torklar eşit olacak. Kimlerin torkları? Kuvvetlerin. Mesela bu noktaya göre 2F böyle döndürür, F böyle döndürür, bu 3F böyle ve 4F böyle döndürür arkadaşlar. Yani F ve 2F'in torkları toplamı ile 3F ile 4F'in torkları toplamı eşit olacak. O zaman başlıyorum tork almaya ama önce uzaklıklara bakın. F çarpı X, bu uzaklıkta sıkıntı yok, bulmak kolay, artı 2F çarpı 2F'in şu noktaya, mavi çizgiye olan uzaklığı şurası. Buraya ne diyeceğim ben? Şurası 1 olduğu için x eksi 1 diyeceğim arkadaşlar.
Eşit olacak şimdi 3F'in torku 3F çarpı 3F'in şu noktaya olan uzaklığı, şu mesafe. Ne diyeceksiniz? Burası x. Şunun tamamı KM arası 2 olduğu için 2 eksi x diyeceğiz arkadaşlar. 2 eksi x artı 4F çarpı 4F'in şu noktaya olan uzaklığı lazım bana. Bu sefer de tamamı 3 birim olduğu için 3 eksi x diyoruz. Gerekli işlemleri yapmadan önce bir f'leri götüreyim. X artı 2x eksi 2 eşittir. 3 kere 2 6 eksi 3x artı 3 kere 4 12 eksi 4x. Eksi 4x 3x daha eksi 7x. Karşı tarafa attım. Eksi 9x bir daha 10x eşittir. 6 12 daha 18 2 daha 20. Buradan x eşittir 2 birim çıkar. Yani arkadaşlar benim kütle merkezim K noktasına olan uzaklığı 1 2 birimmiş. Yani kütle merkezi hangi noktadaymış? M noktasındaymış diyoruz arkadaşlar. Bu sistemi M noktasından astığınızda dengede kalır. Ya da kuvvetlerin bileşkesi buradan 3F, 4F daha 7F, 2F daha 8F, 9F, F daha 10F olduğunu bulabiliriz. Peki bunun bu şekilde karmaşık işlemle yapılma yöntemi var. Daha basit bir yöntemi var mı? Var. Nasıl yaparım? Ne dedik az önce? En küçük ikisinden başlayın. F ve 2F. O zaman burayı 3'e böldüm. O zaman hepsini 3'e böleyim arkadaşlar. Yani şu bölmeler, her bir bölmeyi ben 3'e böldüm. F ile 2F'in kesişim noktası şuradadır. Buradan ne var arkadaşlar? 3F var. Bunlar gitti artık. 2 çarpı 1, 1 çarpı 2 eşit. Şimdi elimde 3 tane kuvvet kaldı. 3F ile 3F'in kesiştiği nokta neresidir? Tam orta noktası. Artık buradan 6F var. 3F ile 3F de gitti. 6F ile 4F kaldı elimde. Bu ikisinin kesiştiği nokta bu noktadır. Nereden anladım? 2 kere 6 1, 2 kere 6 12, 3 kere 4 12. O yüzden buradan 10F var diyorum. Yine M noktasını buluyorum. İlk videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda türdeş cisimleri kütle merkezlerinin nerede olduğunu, neyle orantılı olduğunu ve nasıl olduğunu bulacağız. Görüşmek üzere. Sizlere çalışmalarınızda kolaylıklar, gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum.